2012 Ağustos ayında Vestel'de çalışma hayatıma başladım. 2020 Şubat ayında ise ayrılmak istediğimi söyledim ve insan kaynaklarına yönlendirildim. Orada durumumu bildiren bir dilekçe yazmam söylendi. Ben de bunu yaptım. Dilekçemi yazıp teslim ettim. Çok uzunca bir süre geçmesine rağmen bana hiçbir şekilde geri dönüş yapılmadı. Bu dönemde aynı bölümde çalıştığım ve aynı zamanda kadın meclislerinden de tanımış olduğum Yeliz Kurt arkadaşım haksız sebeplerle işten atıldı. Ben de haklı olduğunu düşünerek yanında durmak istedim. Bunu öğrenen iş yerim tekrar beni insan kaynaklarına çağırarak kadın meclislerine üye olup olmadığımı, Yeliz'le olan samimiyetimi, Yeliz'e şahitlik yapıp yapmayacağımı sordu. Ve sonrasında bu tür işlerle uğraşmamam gerektiğini, Yeliz'e şahitlik yapmamam gerektiğini gibi birçok uyarıda bulundular. Yani kısaca beni tehdit ettiler diyebilirim. Sonrasında Yeliz'e yapmış olduğum şahitlik kağıdı fabrikaya ulaştı ve beni tekrar insan kaynaklarına çağırdılar. 9 ay öncesinde yazmış olduğum çıkış talebimi dile getirdiler. Ben de bu talebimin 9 ay önce olduğunu ve dilekçenin şu anda hiçbir geçerliliği olmadığını söyledim. Bunun üzerine ben daha oraya gitmeden hazırlanmış olan başka bir dilekçeyi önüme sundular. Dilekçede beni İzmir Gaziemir'de başka bir fabrikaya gönderdikleri yazıyordu ve benim de bunu kabul etmediğim yazıyordu. İmzalamamı istediler. Fakat ihbar hakkımı vermediler. İhbarımı kesinlikle almadan çıkışım yapıldı. Ben de bunun üzerine uzlaşmaya başvurdum ve uzlaşamadık. Hiçbir şekilde anlaşamadık uzlaşmada. Ben de yoluma dava yoluyla devam etmeye karar verdim. Kadın meclisleri olarak, işçi kadın meclisleri olarak benim gibi, bizler gibi haksızlıklarla hakları gasp edilerek çıkarılan bütün işçilerin yanında olmaya devam edeceğiz. Haksız yere çıkışlar durdurulasıya kadar bu mücadelemize devam edeceğiz.
İsmim Yeliz Kurt. Covid-19 sürecinde Vestel Elektronik Fabrikası'nda pozitif vakaların önce artış göstermesi ve ardından Covid-19 ölümlerin başlamasıyla 10 Ağustos günü Covid-19 önlemleri niteliğinde İşçi Kadın Meclisleri olarak yapmış olduğum basın açıklamasının ardından 24 Ağustos günü işveren tarafından işten atıldım. Basın açıklamasının ardından önlemler artırılmış ve yemekler değiştirilmiştir. Bu değişimin olmasının en büyük nedeni İşçi Kadın Meclislerinin yapmış olduğu basın açıklamasıdır. Bu süreçten sonra hukuki süreç başlatmış olup şahidim İşçi Kadın Meclisi üyesi Tuğba Esentürk'ü de şahidim olması nedeniyle ihbar tazminatsız 22 Ekim günü işten atmışlardır. Adalet sağlanana kadar İşçi Kadın Meclisleri olarak davamızın peşindeyiz. Vestel ve Zorlu ürünlerini boykot etmeye çağırıyoruz.